Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mega kutudan, 12 mega kutudan şundan Sprout çıkardım. Arkadaşım Cihangir de yanımda şimdi. Onunla beraber oynayacağız. Size onun önce karakterlerini göstereyim. Böyle onun da Sprout'u var. Yanlışlıkla önerdim. El Primo kalsın. Sprout'u ilk defa oynuyorum. Arkadaşlar çok sevindim ya. Ama keşke videoda çıkarsaydım. Keşke ya. Ama maalesef. Gizemli verdi. Oo oo oo. Aa, direkt öldük. Oo. Allah Allah Allah. Oo, şunu öldüremedik mi lan? Oğlum şu Ezi'yi mi öldürememişiz? Cidden inanmıyorum. Şöyle atalım şunların kutuya. Oha. 6'ya 0. Arkadaşım Cihangir de yanında dediğim gibi. O da kendisi 14.000 kupa. Onda herhalde El Primo ile görevi var. Bir elde oynayalım. Çok sevindim ya. Gizemli verdi. Hiç vermezdi normalde. Supercell. Keşke hayatımda hiç videoda karakter çıkarmadım. Lanet olsun. Ama biz her maçta kazanıyoruz ya. Böyle o Spike. Öldürelim şu Spike'ı. Öldür öldür. Öldür şunları, gebert gebert. Aga son bir tane daha vursam. Aa, Cihangir de çok iyi oyuncu. Acayip iyi bir oyun. Arkadaşım, sınıf arkadaşım diyeyim ben. Şimdi ona şuradan bir şey yazacağım. Şöyle videodayım yazayım. Tabi bilmiyor da. B D O da Y videodayım. Yazalım. Sen de i çin de sin. Bakalım. Yazıyor. Bakalım ne yazacak?
Kesin çok şaşıracak. Kanalım var ya, şaşırıyor, yazıyor. Uzun bir şey mi yazdı ya bu? Videodayım, sen de içindesin. Yazalım şöyle. K N. Ben video için teşekkürler yazmış. Beni video koy kanalım var. Bakın beni videona koyduğun için teşekkürler. Bir şey değil yazalım. Şey D yumuşak yerlerde D değil. Allah. Evet arkadaşlar, video devam ediyorum. Tabi Cihangir bir şey yazarsa. Aa, o da hazır dedi, tamam. Çok iyi. Gizemli verdi aga ya. Gizemli. Li, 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 li. Gizemli demek acaba ne demek? Yani şey demek diyeyim. Bir gizem mi yani? Gizem bilirsiniz gizemin ne demek olduğunu. Herkes bilir. O onlar bizi yendi. Lanet olsun. Ama sıfır verdi. %100. Bakalım, evet sıfır verdi. Güzel bir savaş gönderek ya şuna. Gitmiş El Primo'yu seçmiş, deli mi? Spike'ı sürücü var. Spike seçiyorum. Gioş. Spike seç lan. Atarım seni ha. Çıkarım yani. Oh. Şöyle hesaplaşma önereyim. Hesaplaşmayı kabul ederse. Evet, hesaplaşma önereyim. Gio hadi ya. Ha, ben de çıkarım. Aha. Çok iyi yaptım. Takımdan ayrıldın ha, ne yapayım. Şu an kalbim küt küt atıyor. Şimdi ben bu el oynayıp video bitirmem lazım. Tabletimin şarjı bitiyor. Yani ablamın tableti. İşte. Olmadı be, şunu alamadık. At şunları, at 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 at.
Oğlum Colt bizi öldürmüşsün. Biz onu öldürdük derken bu bizi alamaz, bu bizi. Aha şu duvarı koyalım. Aha gerizekalı. Öl. Geber. Geber. Lanetli. Ucube. Uhu, happy happy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Le blue le le blue le. Happy to lulu. Le blue le. Oğlum gaza gelmiş gerizekalı. Oğlum 909 kaçması lazım, beyinsiz gaza gelmiş. Duvar katak. Ucube çık. Ucube. Ucube. Ah. Ah. Ölüyorduk. Can kasalım biraz. Geri zekalı şeyli. Geri zekalı kardeşim benim. Geri zekalı kardeşim benim. Yolladık topları. Ya bu bir yürüdü ya, bu benim değil mi? Ben bunu yaptım ya. Diyordur Rosa. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu. Üzgünüm, Sprout'ta video çekmeye devam edeceğim. Bir dahaki videoda görüşürüz.